Merhaba, ben Gülecin Öztürk. Samsun Çarşamba Gazi Osman Paşa Ortaokulu'nda altı A sınıfında okuyorum. Akıllı Klozet Projesi'nin takım kaptanıyım. Ben bu projemizde okul, hastane, otel gibi sosyal alanlarda klozetlerin kullanımından sonra kirli bırakılmasını engellemeyi amaçladım. Özellikle pandemi döneminde temizlik ve hijyenin ne kadar önemli olduğunu iyice anlaşılmıştır. Birçok hastalığa sebep olan mikroplar ne yazık ki yeterince temiz olmayan ortamlarda yayıldığını hepimiz biliyoruz. Ben bu projemde klozetlere yerleştirilecek ağırlık sensörleriyle klozetten kalktıktan sonra ağırlık sensörü klozetin sifon sistemini çalıştıracak. Böylece hiçbir yere dokunmadan sifon çekilmiş ve klozet temizlenmiş olacak. Özellikle küçük çocukların, engelli ve yaşlıların tuvalet ihtiyaçlarını karşılarken herhangi bir yüzeye dokunmadan güvenli bir şekilde temizlemesiyle birçok hastalığa sebep olan mikropların bulaşmasının önüne geçmiş olacağız.